Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Mi Band 4 ve 5'te WhatsApp'tan, Instagram'dan bildirim gelme sorununu çözümünü göstereceğim. İlk önce Mi Fit uygulamasına giriyoruz. Ardından sağ alt köşede bulunan profil ve ardından cihazlarımda bulunan hangi cihazda artık Mi Band 4 ya da 5'te bulup tıklıyoruz. Ardından şurada gördüğünüz uygulama ayarlarını tıklıyoruz. Ve burada eğer şuradaki en üstteki uygulama ayarları oku kapalıysa, yani bu haldeyse açıyoruz. Ve en aşağıdan uygulamaları yönetten bildirim gelmesini istediğimiz uygulamaları seçerek buraya ekliyoruz. Ve sorunumuz tamamlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.